Güzel sisli bir Ankara sabahından herkese günaydın. Sisi görünce sabah erkenden çıktım. Uzun zamandır zaten bir YouTube videosu yapmıyordum. YouTube videosuna geri dönmek için de güzel bir gün oldu. Bakalım güzel kareler çıkacak. Bugün her zamanki gibi Sony A7 IV ama değişik olarak Sigma 50 mm 1.4 kullanıyorum. Biraz da bu Sigma lensle alakalı görüşlerimi de söyleyeceğim. Neden Sigma 50 mm aldığımı da söyleyeceğim. Anlatacağım. Bakalım güzel, eğlenceli bir çekim olur. Kocatepe Camii'nin oradan başladım. Tunalı'ya doğru gideceğim. Bir kare daha aldıktan sonra ışıklar çok çok güzel duruyor ya siste. Bakalım bir uzun pozlama deneyelim şurada. Evet, devam edelim. 50 milimetreyi almamın nedeni daha çok amaçlı kullanabiliyorsunuz. Bundan ürün fotoğrafı da çekebiliyorum. Portre fotoğrafı da çekebiliyorum. Sokak fotoğrafı da çekebiliyorum. Esasında sokak için benim tarzıma daha çok 35 milimetre daha uygun. Biraz daha geniş açı seviyorum ben sokakta. Ama dediğim gibi şu an tek bir prime alabildiğim için bunu çok amaçlı kullanımda kullanmak için tabii ki 50 milimetreyi tercih ettim.
Evet. Enstantaneyi 1/10'a getirdim. Arkadan arabalar geçerken bakalım nasıl duracak. Uzun pozlama. Otobüsü kaçırdım. Bir tane daha otobüs gelirse. Şu an 1/6'ya düşürdüm. ISO 350. Bir tane otobüs geçmesini bekliyorum. Çok fazla oyalanmak istemiyorum burada. Şu tam bacak arasında da heykelin bir beyefendi oturuyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama. Bir otobüs geçmesini bekliyorum. Otobüs geçmiyor. Bakalım arkadaki olmaz o. Şimdi beklerim beklerim. Tamam beklemeyeyim daha derim. Hareket ederim. Otobüs gelir. Geliyor. İdare eder. Bu kadar beklediğine değdi mi diye sor. Değmedi bence ama olsun. <laughs> Devam ediyoruz. Bir tane tam inceleme videosu da çekeceğim. Gene ben kullanıcı deneyimini daha çok önemsiyorum. Rakamlar açıp herkes bir yerden bakabilir rakamlara. Benim için kullanıcı deneyimi çok daha önemli. Tabii arkadan da bir tane silüet yakalarsak bakalım. Biraz daha şöyle yapalım. Burayı seviyorum. Çok sinematik duruyor. Karşıdan arabalar geliyor. Bina güzel. Yandaki ışıklar güzel. Karşıdan gelen biri de olduğu zaman ya da buradan giden biri güzel sinematik fotoğraflar veriyor. Burayı seviyorum. Şık. Genel olarak seviyorum. Tabii karşıdan birinin gelmesi lazım. Ya da buradan oraya birinin gitmesi lazım. Genelde ben tek kişi olmasını tercih ediyorum. Kalabalık. Yani bu tarz fotoğraflarda özellikle kalabalık kişi olmasını sevmiyorum. Sis de olunca ayrı bir hava katmış. Mesela şöyle iki kişi olsun istemiyorum. Ama çektim. Tek kişi olunca daha güzel görüntü veriyor. Karşıdan bir amca geliyor. Bence iyi olacak. Kırmızı bir montu da var.
Gördüğünüz gibi direkt yüzünü yakalamış. Güzel oldu. Neyi bekliyorum? Yaya geçidinden birinin geçmesini bekliyorum. Sokak ışıkları, gelen arabanın ışıkları ve <clears throat> karşıdan karşıya geçen biri güzel bir kompozisyon oluşturur bence. ISO 320. Gördüğünüz gibi direkt direkt yakalıyor. Evet. Bu tarz fotoğraflarla 85 mm ile çekilen fotoğraflar çok çok daha güzel duruyor. Odak mesafesi uzun lenslerle, işte 85 ve üstü lenslerle o arkayı compression etkisi, kompresleme etkisi, öne yaklaştırma etkisiyle beraber çok daha güzel fotoğraflar çıkıyor 85 mm ile. Zaten elde kamera yeterince dikkat çekiyor. Bir de göğüste GoPro olunca <laughs> daha da fazla dikkat çekiyor.
Tabii benim pek fazla umurumda olmadığı için böyle şeyler. İşte sokak fotoğrafında genelde soru şu oluyor. İşte hani nasıl çekiyorsun, nasıl? Gerçekten genel olarak kimsenin umurunda değilsiniz. İnsanlar hayatına devam ediyor, akış devam ediyor. En fazla şöyle bir bakıyorlar, devam ediyorlar. Sonuçta ne siz onları bir daha görüyorsunuz, ne onlar sizi bir <laughs> daha görüyor. O yüzden gerilecek, stres olacak bir şey yok bence.
Üniteyi 92 girişte bakmadı. 3 ay yapışımız var. Helal olsun. Abi ya. Yoksa biz oho.
İstediğim gibi olmadı. Şuradan birinin geçmesi lazım.
Bir hemen hemen 2 senesi gitti sadece 1,5 senesi kaldı. 1,5 sene de yaptı. Ha oraya tam bulaşıkçı lazım. Yok mu hiç şey yapsın? Bıraksam. He? Yemin ediyorum ki bıraksam. Bıraksam. Ne yapsın? Onu insanlardan
Kırmızı çanta inşallah. Evet.
2005'ten işi var. 2008'den beri kullanıyor mu?
Maalesef geyiklerin ışığı sönmüş şu an. Bu taraftan daha iyi. Benim. Okey. Evet, şu şekilde. ISO 100.
Bunu da koyacağıma bir tane alayım. Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Nasıl?
Size de kolay gelsin.
Sağ olasın <laughs> abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyidir.